Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2026 Mobil'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar karşımızda çok güçlü bir rakip var. Onunla bir maç yapacağız. Hatta iki maç yapacağız. Şöyle kullanıcı listesi diyelim. Abbaşov isimli kardeşimiz dünya sıralamasında 70 bitirmiş arkadaşlar. Kendisiyle iki maç yapacağız. Azerbaycanlı bir dostumuz klasmanda çok güzel bir sırada bitirmiş. Ben de dedim ki maç yapalım. En azından onun da oyununu görmüş oluruz. Kendisi de zaten hazır verdi. Çok bekletmeyelim. Maçtan önce takımları gösteririz. Ayarları da göstermeyi unuttum. 6 dakika şeklinde iki maç yapacağız. Bilginiz olsun. Uzatma, penaltı kapalı. Formlar mükemmel olacak. Böyle güzel, böyle hani rekabet içeren bir video olsun istedim. Uzun zamandır bu tarz videolar yapmıyoruz çünkü. Güzel olur, keyifli olur. İlk yüzde bitirmiş sonuçta. İnşallah maçlar akar. Onlar daha önemli. Bakalım. Bizim takımımız bu şekilde arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Rakip takıma bakalım. O da 4-3-3 oynuyor. Çift dos yapmış. Bir ön libero, bir orkestra. Bellingham'ı da göbek yapmış. Bayağı aslında defansif oynuyor. İleride az adamla hücum yapmayı seven biri anladığım kadarıyla. Dembele'nin vuruşuyla maç başladı Edmilson. İnşallah güzel bir video olur. Vallahi keyifli olacak. Maldini. Şöyle gittik. Bıraktık pasımızı Bellingham. Bellingham. Göre göre kaptırdık biraz, bizim hatamız. Totti uzun gönderdi. Thuram harikasın. Costacurta'dan Maldini. Maldini'den Nedved. Biraz kötü attı Maldini. Ulan Maldini var ya. Daha iyi atabilecekken gittin bize gol yedirdin. 1-0 geri düştük. Yani Maldini baba sağ olsun orada müthiş bir top attı. Ya bu adam da affetmez abi, atar yani. En ufak hatada. Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. Bazen havadan paslar da atmak lazım. Abartıyoruz biz de. Oh be, aradan çıkamadık. Edmilson. Rummenigge aradan kaçırabilir. Çok iyi gördü Gullit. Gullit. Totti. Çok temiz gol. Çok temiz gol. Mükemmel bir gol attı. Burada yapabileceğimiz bir şey. Bu gol çok iyiydi işte. İlk gol bizim biraz mallığımızdı da bu gol iyiydi gerçekten. Nedved, Dembele. Abi her dönüşünde gol yiyoruz atakların. Vallahi her dönüşte gol yiyeceksek işimiz var. Maldini'den Nedved. Keşke ilk topu da böyle ataydın Nedved. Dembele bıraktık. Martinez ya, bomba vurabilirdim. Dedim tutar bence önümü. Tutmadı anasını satayım. Vieira aldı yine. Rodri havadan bir pas. Gullit. Çok boş kaldı Gullit. Oğlum bu kadar yani fazla atak yemem normal mi ya benim?
Nedved, Bellingham dışarı. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz bir ara dünya birincisiyle oynamıştık. Onunla rövanş maçı yapacağız. Haberiniz olsun. 2-3 gün içinde onu da yayınlamayı düşünüyorum. Daha yapmadım, yapacağım. Şimdi Nedved. Nedved Dembele. Dembele bıraktı Martinez. Pele'den Martinez. Tomiyasu güzel kesti. Vieira. Rodri. Nedved alamadık. Gullit. Thuram güzel kapattık. Yalnız hiçbir şekilde ataklara engel olamıyorum lan. Yani sürekli atak yiyorum ve baksana. Kaptırdım her top atak olarak geri dönüyor bana. Gerçi bunlar da kaptırılmaması gereken toplar da. Totti kaçırdı. Maldini var ya. Mal gibi kaydım. Pazara gittim ama Maldini ile kaymasam 3'ü de yiyorduk. Abi bu maçın imkanı yok, dönmez. Ya hiçbir şey yapamıyorum çünkü. Gullit. Sert bir orta, Nedved kestik topu. Pele. Patrick Vieira aldık. Edmilson Dembele. Dembele'den Bellingham'a. Abi çok güzelsiniz ya gerçekten. Saliba. Thuram. Van Dijk çok iyisin. Kaldırdık, çok iyi. Bellingham, Pele. Pele. Ya abi.
Two added minutes has been indicated.
Geriye doğru kontrol ediyorum. Yine önüne doğru. Ya hiçbir şey yapamıyorum ki lan ben bu maç. Thuram. Bellingham. Yani tekte de vermiyorlar. Çok garip ya. Rummenigge. Gullit. Gullit. Kanka alacaksınız mı ya? Zahmet olacak ama. Abi şaka gibi lan. Pele. Pele bıraktık şimdi. Martinez, Pele. Pele kaleci, ah be. Çekip pas da verebilirdim. Ortada açabilirdim. Çok şey yapabilirdim de. Oraya girer diye düşündüm, girmedi. Pele şimdi altı pas dedik. Şöyle bilmiyorum, bir tık fazla mı açtık ama belki girer. Dembele vuramadı. Nedved. Maldini. Edmilson. Çok iyi top. Ya. Yok abi, çıkamıyorum. Dembele. Harikasın oğlum. Lan bende kalmıyor abi bu toplar ya. Vallahi iyiymiş. Toplarımız çok kötü bu maç. Vallahi çok kötü. Maldini.
Thuram. Nedved. Nedved'den Martinez. Martinez, ah be. Çok uzaktan denedim. Biraz daha gidebilirdim ya. Bomba vurmak istemedim. Ya çünkü bomba da abi her zaman girmiyor. Yapacak bir şey yok. 6 pas diyelim. Şöyle salakça bir orta açtım ya. Pele. Thuram kesti topu. Nedved güzel girdi araya. Maldini arkasın. Ya ver şu topu Allah için. Geriye bile veremiyoruz abi. Geriye bile veremiyoruz ya. Nasıl sinirlendim lan bu maç. Ama çocuğa helal olsun, boşuna 70 bitirmemiş abi. Vallahi boşuna 70 bitirmemiş. Edmilson. Bellingham. Kaydı orada, aldı topu. Güzel gördü. Alamadık. Van Dijk harikasından. Thuram'dan Nedved. Nedved'den Martinez. Dembele. Pele Dembele. Lan Dembele. Lan Dembele. Gidersin sandım. Thuram'ı alırız alırız. Bizde kalır. Buffon. Biz ikileri alalım abi. Ne yapalım? Yeniliyoruz yani. Nedved. Şöyle gördük Pele'yi. Pele bak offside. Oo, offside değil. Çok iyi gol lan. Offside sandım. Verirken bir tereddüt ettim ama değilmiş. Harika oldu bu. 2-1. Edmilson harikasın. Nedved, Dembele. Dembele Pele. Pele 2-2. Pele attı golünü. Oğlum ilk yarı hiçbir şey oynamadık. İkinci yarı da o hiç oynayamadı. Rummenigge.
Dembele.
Totti.
Number 23, Lautaro Martinez.
Rummenigge, Gullit. Totti çok iyi kaçtı.
Number 5, Bellingham.
Çok iyisin Pedri.
Number 10, Nedved.
Edmilson. Hazard, Pedri.
Number 24, Pele.
Pedri'den pas Haaland.
Coming on the field, number 22, Erling Haaland.
Haaland'dan Pedri. Lan Pedri kıçı kaldıracaksın da gideceksin de.
Number 11, Mbappe. Number 6, Hazard.
Edmilson alamadık.
Number 7, Pedri. Number 20, Rooney.
Rummenigge. Rummenigge kale arkası.
Added minutes has been indicated.
Kale sen. Harikasın. Pedri. Haaland. Rooney. Hazard. Aldık mı?
Lan! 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 <laughs> Abi nasıl atamadım ya? <laughs> Oğlum ağzına kadar girdim kalenin. Ay kafamı var ya. <laughs> Vuracak bitecek ve 2-2 bitti arkadaşlar. Güzeldi, maç keyifliydi. İstatistiklere bakalım. İstatistikler de bu şekilde. Yani Abbasov sanki bir tık daha etkili oldu ama ilk yarı çok iyiydi. İkinci yarıda Abbasov'un bir tane çok tehlikeli bir hata var. Onu da az önce yaptı zaten.
And a quick announcement for the benefit of
Güzeldi aslında. Bir devre ben bir devre o oynadı gibi oldu. Arada geçti yani. Ama kendi de çok kaliteli, güzel oynadı gerçekten. İlk maç 2-2. Bakalım ikinci maç ne olacak? Evet arkadaşlar, ikinci maça geçiyoruz Abbasov'la. Bakalım bu maç ne olacak? Gerçekten merak ediyorum. Bizim formumuz bu şekilde. Abbasov da aynı dizilişle oynuyor. Defansif oynadığı için etkili oluyor olabilir. Çünkü arkadaşlar yanlış anlamasın, asla başarısına armasına bir lafım yok. Kardeşimin eline sağlık, çok güzel oynuyor zaten. Bu bir gerçek. Ama oyun defansif oynayanları hep bir tık destekliyor bence. Takımı geri alan olsun, 3 dost 4 dost yapan olsun. Tabi Abbasov öyle oynamıyor ama bir tık defansif ya.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bence bu yüzden bir tık da oyun destekliyor bu tarz oyuncuları.
Turkey against Latvia.
Zaten az önceki maçta ilk yarı çok değişik işler oldu. Ama oyunculuğu müthiş olduğu için tabii ki de asla ona bir lafım yok. Sadece fikrimi söyledim yani, yanlış anlamayın. Oyunculuğu zaten iyi yani, bunu biliyoruz. Bellingham. Uzun gönderdi. Ulan. Yani geriye düşmek bizim kaderimiz beyler. Bunu kabullendim. Güzel gol attı ama. Gullit'le indirip orada güzel bir gol attı. Dembele. Dembele Bellingham. Pele'den Dembele. Dembele'yi gördün değil mi bak? Kaçtı kaçtı durdu. Mal. Niye duruyorsun ki? Dembele çok iyi top. Martinez Bellingham. Terse çevirelim beyler. Bir bok yemeyeceğiz burada. Pele'yi gördüm bomboş. Lan Bellingham nasıl bir ayak bu ya? Basit top kaybı. Costacurta attırmadık pası. Ah be. Çıkmasa iyiydi. Odaklanmamız lazım. Abbasov çok sakin oynuyor. Fiera aradan kaçırabilir. Aldık Nedved. Tık. Edmilson harikası. Şimdi güzel boşluğu bulduk. 3 kişiyle geliyor lan.
Pele. Oh be. Kale çok iyi çıkardı. Daha etkili gelebilir miydik? Gelebilirdik ama 3 oyuncum da çok arası açık kaçtı arkadaşlar, fark ettiniz. Tiki takalık bir durum yoktu. Mecbur top sürdüm. Valla şöyle bir orta Van Dijk'a gider mi bilmiyorum. Bir tık kısalttım ya, orada gitmedi. Pele. Ah be. Korner. Vallahi bu sefer yine biraz havadan attım. Van Dijk! Var ya tam kafaya abi. Yani Van Dijk harikasın ya. Hiç umudum yoktu lan. Kornerleri atamıyorum. Çok iyi oldu bu. Thuram. Alırsın Buffon. Harikasın. En tersi attık. Sakin oynayalım. Pele bomboş. Bellingham bırak şu Pele'yi, rahat bırak artık. Bırak. Bırak tamam. Yapıştım bırakmadın adamı, bırak. Lan lan pas iptal, hep unutuyorum ya. Varlığını unutuyorum lan. Şimdi yapma Edmilson. Orada o hata yapılır mı lan? Vur kale vur. Buffon harikasın. Martinez en ters. Alamadık. Buffon güzel çevirdi. Bellingham. Gullit çok iyisin. Costa Curta. Dembele. Nedved. Şöyle Bellingham. Bellingham'dan Pele. Ya of abi. Bellingham'a çok sinirlendim lan. Şerefsiz bir salmadı bizi ya. Van Dijk sen de kafanla dönebilecekken ayağınla dönüyorsun. Çakallık yapma şerefsiz. Tamam anladık, teşvik primi almışsın bu maç. Gerçi gol attı lan adam. Saygısız İsmail. Bellingham. Martinez. Martinez dön lan oğlum. Niye oraya doğru kontrol ediyorsun? Ben öyle bir komut vermedim ki sana.
2 added minutes has been indicated.
Hızlı oyna Buffon. Evet, bizim en hızlımız bu arkadaşlar maalesef. Keşke oynamasaydık. Vallahi keşke oynamasaydık. Daha iyi olurdu ya. Harbiden daha iyi olurdu. 1-1. İlk yarı 1-1 bitti arkadaşlar. Maçlar çok keyifli oluyor yalnız. Çok hard. Biz daha fazla toplu oynamışız. Abbasov bu maç birazcık daha kontrol oynadı. Gömüldü çünkü bir tık onun takımı. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Rummenigge. Rummenigge bıraktı. Bellingham. Çok zor bir şut. Ama korner. Güzel kesti. Edmilson harikasın. Tomiyasu. Güzel gördü. Ya Buffon oğlum izleme lan. Yani çıkıp alabileceği topu izliyor ya, şu kalecilerin yapay zekası berbat ya. Harbi şuna bir ayar geçin artık lan.
Kısa oynayabilir. Van Dijk çok iyisin. Nedved. Van Dijk harika. Dembele'den Nedved'in önüne doğru bir top. Pavel Nedved bıraktık, olmadı. Dembele yapma. Yapma Dembele. Nasıl vuramazsın? Nasıl vuramazsın Dembele? Çok iyi geldik ama atamadık abi. Kurta, Rummenigge ikilisi Costa Curta indiremedik. Nedved. Van Dijk'tan en terse Maldini. Maldini'den Bellingham'a. Yok abi, rakip Bellingham ne güzel oynuyor. Bizimki harbi eşek ya. Harbi eşek ama. Öyle böyle değil. Has eşek. Şimdi Maldini. Edmilson. Nedved'den en terse. Costa Curta Pele. Pele bıraktı. Martinez kaleci kurtardı. Şu çiftlerden sonra şuta elim alışmış. Biraz sakin oynasam atacağım aslında da. Pele. Bir tık daha kısalttım. Ah, çok kısalttım bu sefer ya. Martinez'e gitti. Az öncekinde bir tık kısalttım. Gol olmuştu. Bunu çok kısalttım anasını satayım. Uzun gönderdiği Bellingham Gullit. Alamadık. Totti Nedved. Nedved'den Dembele. Dembele'den bir orta. Dembele güzel kesiyor aslında bunları da. Bu sefer kötü gitti. Bellingham. Maldini'den Bellingham. Bellingham'dan Pele. Nedved aldık çok şimdi. Nedved'den Dembele. Alamadık bu sefer. Van Dijk. Dembele. Aldık şimdi Edmilson. Dembele. Nedved. Nedved. Ah be. Bizde kalmadı Van Dijk. Costa Curta'dan Maldini en terse çevirdik. Şimdi Martinez. Ulan. Ulan. Pele. Dembele. Ulan Martinez. Uyan artık. Alamadık. Edmilson. Pele. Ah be. Offside. Offside. Çok baskı kurduk ama arkadaşlar. Çok kapalı. Defansı çok kapalı. Zorlanıyorum yani mecburen. O çift artı şut yaptığımız yerlerde bir tık sakin olup şut çekmeseydik belki gol atabilirdik şu an. Değişiklikleri bu şekilde yaptım arkadaşlar. Güzel oldu. Okey diyelim. Curtis şuraya atabilir. Atmadı. Van Dijk ah be. Costa Curta'dan şimdi Rooney. Ulan güzel kaçtı da. Değerlendiremedi.
Coming on the field, number 22, Erling Haaland.
Pedri lan oğlum önünüzdeki top ya. Thuram. Pedri, Haaland.
Number 11, Mbappe.
Haaland.
Number 6, Hazard.
Thuram.
Number 20, Rooney. Number 7, Pedri.
Van Dijk. Kale alırsın, çok iyi.
Substitution.
Hadi artık Buffon. Basıyoruz basıyoruz veremiyoruz anasını satayım.
There will be 3 minutes added time.
Hazard ya Hazard. Şekil şukul pas vereceğine. Beynini kullanıp versen gole gideceğiz ya. Ve arkadaşlar maalesef bu maç da berabere gitti. 1-1 bitti. Yok, kazanan çıkmıyor ya. Sabaha kadar oynasak çıkmayacak gibi. O yüzden yapacak bir şey yok. Abbaşov'un eline sağlık. İki maç yaptık. İkisi de berabere bitti. Azerbaycanlı kardeşimiz dostluk kazandı, kardeşlik kazandı diyelim. Yapacak bir şey yok. Kendisinin bileği çok sağlam. Helal olsun diyorum. Biz de elimizden geleni yaptık. Biz biraz malız. Pozisyonları iyi değerlendiremedik. O geldiğini attı, helal olsun ama. Onun bana göre pozisyonları bitirme oranı daha yüksek arkadaşlar. Gol atma oranı daha yüksek. Muhtemelen böyle. Çünkü az ama öz geldi. Ben çok geldim atamadım anasını satayım. Demek ki bitirmede bir sorunumuz var bizim. Zaten var yani. Bunu ben biliyorum. Yapacak bir şey yok. Abbaşov'un eline sağlık. Çok keyifli iki maçtı. İsterseniz onunla daha sonrasında da video çekebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.